Ben video mu çekiyorum?
Gene çekek mi?
Video çekiyor muyum?
Evet, şu an video.
Oynayacağım.
Abiye söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Bak şimdi video.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bugün Türk'ün gücünü göstereceğiz Crow'la.
Evet. Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz.
Şimdi savaş topuyla başlıyoruz Crow'la.
Evet, savaş topuyla başlıyoruz Crow'la.
Şu an bizde Gale'la Colette var ama biz şu an Crow oynuyoruz.
Evet.
Niye? Çünkü Colette'le oynadığımız zaman az vurmaya başlıyor ve yeniliyoruz.
Arkadaşlar öldüm.
Gale'la Gale'la hiç oynayamıyoruz. O yüzden Crow seçtik.
Ben Evet.
Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
İkinci kanalımız da var. Onun adını, onun adı şey, Türk'ün gücünü gösteren adamlar, Brawl Stars.
Gençler gençler.
Orada şarkıyla birlikte çekiyoruz.
Gençler sinirlendim.
Orada şarkıyla çekeceğiz ve o kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi az önce gol atacak az kalsın.
Bakın siz İngilizce olduğunda İngilizce oynayın hep. Ondan sonra internet çekmiyor. İngilizce oynadığınız zaman daha çok karakter veriyor. Bize Nani çıktı İngilizce oynadığımız için.
Bir de Mortis.
Yani bir de Mortis. Yani öbür kanalı açacağız.
Evet ama beğenmişsiniz.
Öbür kanalın adı Türk'ün Gücü. İzleyebilirsiniz. Şarkı ile.
Evet.
Şimdi şarkıyla oynayacağız da.
Şimdi arkadaşlar bu hareket etmiyor biraz.
Çünkü internet sorunu var.
Evet.
Bu arada Türk Telekom'dur kesin demeyin. Türk Telekom değil. Bu başka bir internet. Ee, susma hadi siz izleyin. <laughs> Ama şu ara, bu arada şey, siz oynayamıyorsunuz falan demeyin. Hem internet kasıyor hem de adamlar pro geliyor.
Neden hile oyun ya? Ben nasıl YouTube çekeceğim?
Bazıları hile. Ben video atar mıyız bilmiyorum. Şu an burada dördüncü videoyu çekiyoruz. Daha yeneriz inşallah. Türk'ün gücünü herkese göstermek istiyoruz. İnşallah beğenirsiniz.
İnternet arkadaşlar, bu telefon salak galiba.
Sen öbür kanalda biz burada kalıyoruz.
İnternet.
Birazdan yayın biter çünkü kaybettik. İnternet sorunu var. Onu halledip geri döneriz.
Hayır.
İnternet geldi ha. Ama kaybettik. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hayır. Hayır yapmadan yani.
Daha devam mı edeceğiz?
Ha? Hadi.
Tamam o zaman o zaman biz öbür kanala şimdi ee, şey
Ben de, ben de video çekmek istiyorum.
Arkadaşlar kaybettik, üzüldüm.
yapacağız. Video.
Şimdi bir daha oynayacağız.
Nereden video çekiliyor?
Bir daha oynuyoruz arkadaşlar. Kurallar. Bakalım bir bakalım.
Arkadaşlar İngilizce yazıyor. Nerede çıkar? Efsane kromatikler her şey çıkar. Buna kromatik kolye çıktı. Crow çıktı. En iyi karakterleri çıktı. Ben de maalesef
Gördüğünüz gibi arkadaşlar internet salak.
Ama bu arada reklam girebilir.
Gitsin.
O bizim sorunumuz değil. Uygulamanın sorunu. Orada.
Çok sıkı, çok sıkılı.
Ama çıldırdı Umut, internetin dibine girsene. Şu an internetin olduğu şeydeyiz.
Abi yüklüyor mu?
Hadi işte. Öbür kanala da daha yeni video atacağız. Neyimiz var. Mortis'imiz var. Şu an en iyi olarak oynuyor.
Yeter, yeter.
Bir...
Arkadaşlar internet çekmiyor, çıldırıyor.
Hı? Yükledik bir dakika.
Aa. Arkadaşlar bakın ben ben büyüdüm sizin.
Nerede?
İyi kurtuldum.
İnternet olabilir mi ki?
Değilim.
Buldum.
Hayır, o değil. O